Hepinize merhaba. Yeni bir videoda hoş geldiniz. Artık Ramazan bitti. Kuzenimin düğününü de atlattım. Benim için çok zor geçen bir ay ve özellikle de son bir haftaydı. Hastalık üstüne hastalık yaşadım ki hala da iyileşebilmiş değilim. Derslerden fazlasıyla uzaklaştım. Hatta o kadar uzaklaştım ki ders çalışmayı özledim bile diyebilirim. Artık her şeyi geride bırakıp derslerime geri dönmek istiyorum. Son kalmış burada 74 gün, yani direkt 70 gün diyelim biz bunu. 7 gün boyunca kendime 7 günlük bir kamp hazırladım. Bu 7 gün boyunca 10 saatin altında düşmemeye çalışacağım. Bu şekilde hem programımı bayağı hızlı bir şekilde ilerletmek istiyorum. Hem de artık yani günlük bir çalışma saatim olmasını istiyorum açıkçası. Çünkü artık bana 5-6'nın yeter geleceğini düşünmüyorum. Yani 70 gün boyunca her gün 10 saat çalışmak demek inanın çok büyük bir şey. Yani sakın mod düşürmek yok. Bir tık da size de böyle moral vermiş gibi olayım. Yani eğer böyle geç kaldığınızı düşünüyorsanız falan sakın, daha çok zamanımız var. Tabii bunu iyi değerlendirebilirsek çok zamanımız var. Günaydın.
Ben de seni arıyordum.
Beni mi arıyordun?
Evet.
Seni fırçalıyordum.
Ben size geldim.
Hoş geldin.
Ben hoş geldim.
Hoş buldum. Saat 9:50 oldu. Ben de 1,5 saatlik bir çalışma yaptım. Etüt saatimden 20 dakikalık bir eksik var. Çünkü bugün yeğenlerim bizde. Ablam hasta, uyuyor. Efe de uyuyor ama Eymen uyumadığı için ara ara onun yanına gidip geldim. Bu yüzden etüt saatimde eksiklikler var. Mola vermeden devam edeceğim. 20 dakikalık bir molam vardı normalde ama onu vermeyeceğim. Annemgil eve gelene kadar devam etmeyi düşünüyorum. Teyzem şu anda bize geldi. Artık Eymen'in yanında olduğu için ara vermem çok fazla diye düşünüyorum. Öyle.
Şimdi çalışmamı 2 saatte tamamladım diye varsayalım. Öyle düşünüyorum. Bu 2 saatlik etütte 49, 48 ve 47. videoları bitirdim. Geriye 50, 51 ve 52 kaldı. Bugün geri kalan o 3 videoyu da izleyip AYT fonksiyonlar kısmını bitirmek istiyorum. Hiç ara vermeden annem gelene kadar çalışmayı düşünüyordum ama Efe uyandı.
Abi.
Bu yüzden sanırım bir süre daha çalışamayacağım gibi. Sen içeride çizgi film izle, ben burada ders çalışayım.
Hayır.
Neden?
İşte.
İyi hadi yürü o zaman, içeri gidelim. Saat 12.30 oldu. Ben şöyle 3 saate yakın bir süredir çalıştım. Matematikte son 2 videom kalmıştı. Onlar da zaten beceri temelli sorular. Biraz fazla yorulduğumu hissettiğim için matematiğe ara verdim. Birkaç sayfa AYT biyoloji konu çalışması yaptım. Bir de konuşabilsem. Aslında böyle bütün bir etüt yapıp bu sayfaların hepsini okuyup bitirmek istiyordum. Ama gerçekten çok yorgun hissediyorum. Sanırım sabah içtiğim ilaç birazcık da etkisini gidermeye başladı. Biraz dinlenme ihtiyacım var. Diğer etütüm 1.20'de başlıyor. Yani bir saatlik falan hemen hemen bir dinlenme sürem var. Umarım o bana yeterli gelir ve tam etüt saatimde masada olurum. Saat 1.30 oldu. Molam bitti. Yani aslında pek de mola gibi değildi. Yine işlerim vardı, onları hallettim. Şimdi yine biyolojiden devam edeceğim. Çünkü çok fazla çalışmaya halim yok. Bir tek daha sakin ilerleyerek modumu yükseltmeye çalışacağım.
Birkaç saat sonrasından herkese selamlar. Saat 5.30 oldu. Ben hala 2,5 saatlik bir çalışmadayım. Ayakta duramıyorum. Yani sürekli uyumam gerekiyor ki ancak o şekilde atabileyim. Sürekli ciğerlerim ağrıyor. Sürekli kendimi halsiz hissediyorum. Daha fazla dayanamadığım için de birkaç saatlik bir uyku molası verdim. Şu an kendimi daha iyi hissediyorum. Bir kahve yaptım hemen. Şimdi böyle bir tık daha ayılana kadar programımdaki küçük maddeleri halledeyim dedim. Bir video geometriden video izleyeceğim. Sonra 3D'den bir tane TYT fen bilimleri denemesi çözeceğim. Sonrasında daha öncesinde matematik denemesi çözmüştüm. Onun analizini yapmamıştım. Onu yapacağım. Bir de bir 26 soru problem çözmem gerekiyor. Bunları hallettikten sonra diğerlerine devam edeceğim. Zaten o büyük maddelerimin de birçoğunu neredeyse bitirdim. Yani böyle molalar verdim ama yine de günü güzel ilerlettiğimi düşünüyorum şu anda. Saat 10.30 oldu ve ben 6 saatlik bir çalışma yaptım. Şu anda programı bu şekilde görünüyor. Sinirim sisteminin neredeyse yarısını bitirdim. Hatta belki de bir tık fazlası bile olabilir. AYT'den fonksiyonlardan son 2 videom kalmıştı zaten. Ve geriye bu üstteki iki maddenin tamamı kalıyor. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Belki bir yarım saat, belki bir saat, tam bilmiyorum. Çünkü çok yoruldum. Yani beni yoran şey aslında ders çalışmak değil, hastalık. Yani böyle sürekli bir modum düşüyor, bir enerjim bitiyor. Onu düzenlemeye çalışıyorum.
Göre neye eşit olmalı? Fx çarpı gx'e eşit olmalı.
Saat 1 oldu. Bugünün toplam çalışma süresi 7 saat oldu. Hedef 10 saatte ama bugün çalışma süresi açısında bazı programa uymayan şeyler oldu gün içerisinde. Onlara bakarak yine de iyi çalıştığımı düşünüyorum. Buna da şükür. Şimdi hızlıca yarın programında ajandama geçireceğim. Ve direkt uyumaya gidiyorum. Gerçekten çok kötü durumdayım şu anda. Beni hastalık batırıyor beni. Tek duam en kısa zamanda iyileşebilmek. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Esen kalın. Öpüldünüz.